Bir fark yaratmak. Hepimiz bunu isteriz, değil mi? Ama o ilk adımı atmak, nereden başlayacağını bilmek, işte o en zoru. Bugün tam da bu soruya çok çok güçlü bir cevap veren bir hikayeye bakacağız. Haydi gözünüzde bir canlandırın. Kore'deyiz, Jeju Adası'nda bir sahildeyiz. Ama öyle bildiğiniz kartpostallık, cennet gibi bir yer değil burası. Hayır. Bir tayfun geçmiş üstünden ve geriye, geriye sadece devasa, kasvetli bir mezarlık gibi bir manzara bırakmış. İşte hikayemiz tam da burada, bu umutsuzluk sahilinde başlıyor. Anlatıcının hissettiği o, o derin çaresizlik duygusuyla. Manzara, manzara gerçekten de içler acısı. Düşünün, şafak yeni söküyor, ortalıkta böyle ürkütücü, mavimsi bir ışık var ve bütün sahil, ama bütün sahil karaya vurmuş binlerce, on binlerce deniz yıldızıyla kaplı. Hepsi ölümü bekliyor. Sanki, sanki birisi gökyüzündeki bütün yıldızları avuçlayıp yere fırlatmış gibi. Peki insan böyle bir yıkım karşısında ne hisseder, ne yapabilir ki? Anlatıcı için cevap çok net. Hiçbir şey. Aklında tek bir düşünce dönüp duruyor. Doğanın soğuk, kaçınılmaz düzeni. Yani diyor ki benim duygularımın, benim çabamın ne anlamı var ki bu devasa düzen karşısında? Fakat tam da bu mutlak umutsuzluğun ortasında sahnede yalnız bir figür beliriyor. Ve yaptığı şey ilk bakışta o kadar anlamsız, o kadar nafile bir çaba ki. Uzakta sislerin arasından bir silüet seçiliyor. Yaşlı bir adam. Ve durmadan böyle ritmik bir şekilde eğilip doğruluyor. Her eğildiğinde yerden bir deniz yıldızını alıyor. Ama o kadar nazikçe, o kadar özenle ki sonra da okyanusa geri fırlatıyor. Her bir atış karanlıkta çizilen küçücük bir umut yörüngesi gibi. Anlatıcının zihninde ise tam bir fırtına kopuyor. Bir tarafta yaşlı adamın bu eylemi var, özenli, neredeyse kutsal bir ayin gibi. Ama diğer yanda kendi alaycı, sinik sesi çınlıyor. Ne kadar aptalca bir çaba bu. Tamamen anlamsız, boşa kürek çekmekten başka bir şey değil. Hatta o kadar ileri gidiyor ki bu yaşlı adamı durdurmanın kendi görevi olduğunu düşünüyor. Neden mi? Çünkü ona göre insana verilebilecek en zalimce şey boş umuttur. Ve bu saçmalığa bir an önce son vermesi gerektiğine inanıyor.
İşte tam bu noktada hikayenin kalbine, o kırılma anına geliyoruz. İki bambaşka dünya görüşünün çarpıştığı o yüzleşme anına.
Anlatıcı yaklaşıyor yaşlı adama ve içindeki bütün o sinizmi, belki de dünyaya karşı biriktirdiği bütün o öfkeyi kusar gibi konuşuyor. Beyefendi diyor, boşuna uğraşıyorsunuz, bırakın artık, bunun ne anlamı var ki?
Peki yaşlı adam ne yapıyor? Sakince dinliyor. Haklısın der gibi bakıyor, hepsini kurtaramam. Ve sonra sanki hiçbir şey duymamış gibi sakince eğilip yerden bir deniz yıldızını daha alıyor. Ve deniz yıldızı suya düşerken o minicik pıt sesi duyuluyor ya, işte o sesle birlikte yaşlı adamdan o basit ama her şeyi değiştirecek cümle dökülüyor. Ama az önce attığım o bir tanesi için bir anlamı vardı.
İşte o an. Anlatıcının o alaycı, o çok bilmiş dünya görüşünün tuzla buz olduğu an tam da bu. O an anlıyor ki, anlam dediğin şey istatistiklerde, büyük sonuçlarda falan değilmiş. Anlam, kurtarılan o tek bir canın ta kendisiymiş.
İşte bu küçücük fikirle birlikte anlam kelimesinin kendisi adeta yeniden doğuyor. Şimdi gelin bu yeni anlamın yörüngesine biz de girelim. O anda fark ediyor ki asıl beyhude çaba, asıl anlamsızlık yaşlı adamınki değil, kendisininkiymiş. Asıl anlamsız olan devasa bir sorun karşısında donup kalmak, hiçbir şey yapmamakmış. İşte bu hikayenin bize verdiği belki de en büyük hediye bu tanım. Anlamı yeniden düşünmek. Anlam bütün dünyayı kurtarmak değil. Anlam bir dünyayı kurtarmaktır. Tek bir canlının dünyasını baştan aşağı değiştirmektir.
Ve bu yeni gözlükleri takınca anlatıcı etrafındaki o deniz yıldızlarını görmeye başlıyor. Nedir bunlar? Belki bir arkadaşınızın titreyen sesi, belki yardım isteyen ama söylemeye çekinen birinin o tereddütlü bakışları. Haksızlık karşısında yükselen o cılız sesler. Aslında hepimizin her gün karşılaştığı ama çoğu zaman görmezden geldiği şeyler.
Artık acı ama bir o kadar da özgürleştirici bir gerçeği biliyor. Dünyanın tamamını kurtaramaz. Bu mümkün değil. Ama, ama o küçücük dokunuşuyla tek bir insanın dünyası olabilir. Ve unutmayın, bu hepimizin sahip olduğu inanılmaz bir güç. Ve hikaye bu muazzam dersi alıp doğrudan bize yöneltilen bir soruyla, bir meydan okumayla bitiyor.
Çünkü anlatıcı artık biliyor, yaşlı adam o gün denize sadece bir deniz yıldızı fırlatmadı. Hayır, o hayatının geri kalanı boyunca ruhunda yankılanacak kocaman bir soru fırlattı.
Ve bu soru aslında hepimizi temel bir yol ayrımına getiriyor. Bir yanda sorunun büyüklüğü karşısında ezilip benden bu kadar deyip arkanı dönmek var. Diğer yanda ise tüm o devasa sorunları bir anlığına unutup hemen ayaklarının dibindeki o tek bir can için eğilmekten çekinmemek var. Seçim bu kadar net aslında. Ve Jeju sahilinde okyanusa fırlatılan o soru bugün tam da burada bizim karşımızda duruyor ve cevap bekliyor. Peki siz hangisi olacaksınız?